İnce farkların arasında irice bir esir olmak. Yaşama dair tüm hevesleri rafa kaldırmak. Sahi neydi şu ağızlarda dolaşan yaşamak? İnsan düşündüğü müddetçe esir mi yatacak? Anlaşılmayacak bir takım sessiz çığlıklar. Her tutam hevessiz tebessümlere sağlıklar. Olmayacak dualara amin diyen nicesi mi var? Bir tek kalmak mı insanı bu kadar yaralar? Ne kadar bedbahtça bir tutku içinde olabilir? Yarını görmeye dair umutlar diri mi kalabilir? Bu kadar düşünmekle nasıl yaşanabilir? Var olmak ve olmamak belki ince bir çizgidir. Ama arasında kalmak irice bir hiçlik hissidir.